Haydi bismillah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe maçıyla yine beraberiz. Maça başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bildirimleri açmayı mutlaka yapıyoruz. Yorum yapıp beğeniyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet, milli maç arasından sonra başlayan güzel bir maç olsun. Kayseri Fenerbahçe maçı. Uzun bir ara verdik. Milli maç arası. Güzel bir lig devamı olsun inşallah. Haydi bakalım.
Cardoso kovalıyor. Büyük çaba sarf etti ama oyun alanında tutmayı başaramadı.
Fred vurmuştu topa.
Bana da öyle gözüktü.
Tipinden belli zaten. Hani adamın bu hata, bu şeyleri yaptığı zaman gülüyor zaten.
Mert Hakan ön direkte karşılıyor.
Anladın mı bak?
Kayseri savunması.
Hakem olduğun zaman futbolcu mimiklerinden de biraz anlaman lazım.
Kostić.
Aslında
Yani bu mimik işini öğretmen
Kostić Ramazan'dan
evet.
lazım.
sıyrılmayı başardı.
Ya adam orada gülüyorsa Fred ki bunu yapıyor.
Kostić bıraktı Mert Hakan'a. Mert Hakan tekrar Kostić ceza sahası yerde kaldı.
Penaltı.
Penaltı. Direnç Tonusluoğlu penaltı noktasını
<laughs>
Penaltıyla başlıyor Fenerbahçe.
gösterdi. Gökhan'ın müdahalesinin faul olduğu görüşünde Direnç Tonusluoğlu.
Gökhan.
Ah Gökhan, yaktın Kayseri'yi Gökhan.
Kostić Kayserispor ceza sahasında yerde kaldı değerli izleyiciler. Hakem penaltı noktasını gösterdi.
Mert Hakan da mı sahada?
İtirazlar var.
Şu köpekler sahada.
Kayserisporlu oyunculardan işte Mert Hakan, Kostić
Puana ihtiyaçları var. Vurmuş ama yani. Yapacak bir şey yok.
yerde kalışı değişik açılardan ekranlarınıza geliyor.
Boşuna itiraz etmeyin Kayseri. İndirmişsin adamı.
Aa, dokunmamış. Bir dakika.
Gökhan'ın müdahalesinin faul olduğu görüşünde Direnç
Güzel veriş pozisyonu. Hiç dokunmamış.
Dokunmamış.
Tonusluoğlu bu pozisyonda
Dokunmamış.
Harbiden dokunmamış. Kendi kendi ayağına basmış.
5. dakikada penaltı kazandı Fenerbahçe.
Dokunmamış, dokunmamış.
VAR incelemesini bekliyor Direnç Tonusluoğlu.
Hoca dokunmamış. Ayıp vallahi ha. Yakarsın vallahi Kayseri'yi ya.
Evet, penaltı noktasını gösterdi tekrar.
VAR için yabancı hakemler vardı.
İncelemenin ardından Direnç
Püh!
Ne izlediniz lan?
Tonusluoğlu değerli izleyiciler. Maçın ilk dakikalarında öne geçme fırsatı Fenerbahçe için.
Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be. Ananı,
Hiçbir
Pozisyon bir de bu açıdan
ananı.
şey yok ya.
geldi ekranlara.
Hiçbir şey yok. Yazık günah be.
Puh!
Aa, rezillik ya.
Kostic'le Gökhan'ın diyaloğu. İkili arasında yaşananlar penaltı pozisyonuna dair. Kayserisporlu oyuncuların tepkisi devam ediyor hakeme. Tadic topun arkasında, öne geçme fırsatı Fenerbahçe için.
Yazık, yazık.
Gerçekten yazık.
Kalede Bilal.
Ben de ilk gördüğümde penaltı dedim.
Topun arkasında
Evet.
Yani vurmuş gibi gözüküyor.
Tadic.
Ama çocuk ayağını basmış
Erken bir düello
Hayır, kime vuruyor zaten?
ya.
Kime basıyor?
Kayseri'de.
Kostić ayağını atıyor. Yani Semih'e verdikleri pozisyonun aynısı işte yani.
Düelloyu yaşayacak iki isim Bilal ve Tadic değerli izleyiciler.
Abi şey, ceza sahasına girdi mi atıyorlar ya.
Abi yok bu Avrupalı ya, bıraksınlar bu işleri ya. Yapı dedi ya işte sana, yapı yapı. Al yapı. Çık buna da konuşsana. Haksız bize penaltı verdi diye.
Ha, konuşur mu?
Dušan Tadic geldi topa. Tadic ve gol!
Yürü git ya.
Gol! Fenerbahçe Tadic'le 7. dakikada öne geçiyor değerli izleyiciler.
Utanmadan seviniyorsunuz bir de ya. Yazıklar olsun size.
7. golünü kaydetti. 7. dakika Dušan Tadic.
Yani.
Topu Baran Ali'den şimdi Cardoso'ya.
Gol!
Hadi
Cardoso'nun ortası
Gol!
be.
geldi. Baran Ali şut dışarıda.
Ay!
Kayserispor'un ilk tehlikeli atağı.
Bravo Kayseri.
Cardoso'nun ortasında Bahoken kafayı vurdu, dışarı attı topu.
Güzel ortaydı.
Offside zaten. Yapmayın şöyle şeyler ya.
Fred, Tadic, tekrar Fred.
Oralarda yapılacak işler mi ya? Fred vurur kaleye.
Fenerbahçe hareketli bir kez daha geldiler. Ceza sahası içi. Şut ve gol!
Aa!
Az önce yapamadığını şimdi yaptı Oğuz.
Aferin Oğuz.
Oğuz Aydın ilk kez çıktığı, ilk 11'de çıktığı maçta ağları
Güzel vurdu diyecek bir şey oldu şimdi.
Offside var mı? Öncesine bakmamız lazım.
havalandırdı. Fenerbahçe formasıyla
Yoktur ya.
<laughs>
<laughs> Kayseri atsaydı
böylelikle
Bak şimdi bak.
incelerdi de.
Bak.
farkı ikiye çıkarttı Oğuz.
Bak.
Büyük bir sevinç yaşıyor.
Burası offside.
Az önce Bilal'i geçememişti Fenerbahçe formasıyla.
Ama pasifte mi kalıyor?
Pasiftir o, pasif.
İlk golünü böyle attı Oğuz.
Ya Bilal gözünü seveyim ya.
Köşeye doğru giden topa Bilal uzandı ama müdahalesi yeterli olmadı.
Neye uzandı ya Bilal ya?
Biraz daha önde yakalanmış gibi kaldı Bilal.
O kadar yavaş topu yani.
Oğuz Aydın'ı arkadaşları böyle alkışlıyor.
Bravo Oğuz. Genç çocuk, genç nesil. İnşallah milli takımlara yetişecek bunlar.
Zenit maçında da iyi bir performans ortaya koymuştu Oğuz. Alanyaspor'dan transferi Fenerbahçe'nin. Kartal. Fenerbahçe yarı alanına yerleşmiş durumda. Kayserispor takımı aradan
Mükemmel pas be.
Hadi.
geçtiler şimdi ceza sahası.
Gol!
Ay.
Cardoso çevirdi. Djiku'dan müdahale.
Oo!
Vur!
Baran Ali şut
Hadi lan.
Vurma işte orada da.
pozisyonu. Savunmadan döndü top.
Lan vur dedim de vurma sen orada. Önün kapalı zaten.
Enti Flavia. Şimdi Gökhan. Gökhan'ın pası.
Ah Gökhan, ah Gökhan.
Ayak koydu Kostic. Farkı 1'e indirmeye yaklaştı Kayserispor.
Ya
Penaltıyı vereceğim mi hoca?
Çok
bu hakem
Penaltıyı
kritik bir müdahale
yeter de.
daha ne zaman vereceksin?
geldi.
20 daha el işte.
Savunmada Djiku'dan Bahoken'e.
Adama baksana elle müdahale ediyor topa yani.
Kartal yine dokunuş izni tanımadı. Bu da az önce Kayserispor'un
Al. Elle
Aynen.
kullandığı serbest vuruş.
dokunuyor.
Ha, ondan sonra elini arkasına saklıyor.
Ya bıraksın bu işleri ya, ver penaltıyı. Al.
Ramazan.
Hiç umurunda değil ama.
Kapalı bile değil el.
Taç bir kez daha Kayserispor'un.
Diyor ki ya gitti o.
Yine Mert Hakan bir kez daha geniş alan buldu. Mert Hakan baktı ortaya, çevirdi.
En-Nesyri Oğuz. Oğuz vurdu.
Gol! Top ağlarda. Oğuz Aydın sahne almaya devam ediyor Kayseri'de.
Yapacak bir şey yok. Oğuz Aydın.
Mert Hakan'ın asisti. Oğuz Aydın'ın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü.
Mert Hakan oynamadı oynamadı. Bu akşam Kayseri'ye yağmur gibi gol attırıyor.
Vallahi.
Mert Hakan şov var sahada.
Fenerbahçe 3-0'ı buldu Kayseri'de. 26 dakikada 3 gol.
Yalnız Kayseri çok kötü. Berbat. Hasan Ali Kaldırım'ın tarafı Mert Hakan ırzına geçti.
Mert Hakan sağlı sollu driplingler yaptı.
Geçti.
Son birkaç dakikada burada işte çevirdi.
Hasan Ali kaldırımın bölgesinin ırzına geçti. Burada offside verilmeyebilir mi acaba ya?
En-Nesyri gördüğümüz kadarıyla offside pozisyonunda o dokunmuyor.
Burada adam ayağını uzatıyor netice itibarıyla ki offside'de El Nesri.
Vermez, vermez.
Geriden çıkan Oğuz geldi, topu ağlara yolladı bu pozisyonun ardından.
Bak, burada offside verilmesi lazım. Topun içi aktif bölge alanı içerisinde zaten yani. Yani aktif alan içerisinde topa müdahale etmeye çalışıyor.
Oğuz ilk kez ilk 11'de çıktığı maçta ağları iki kez havalandırdı değerli izleyiciler.
Etmese böyle yapsa tamam diyeceğim eyvallah. Ama aktif alan içerisinde.
Fenerbahçe 3-0 önde.
Sevgilim sen çok dürüstsün bu futbol için.
Bahoken dokundu ve Kayserisporlu oyuncular
<laughs>
Abi ne var çiziliyor, ne inceleme yapılıyor, ne çizgiler gösteriliyor.
tekrar başladı. Gökhan. Gökhan sıyrıldı ama devamını getiremedi.
Anlamadım ben ya. Haydi Kayseri. Siz söyleyin, ben size önceden seveceğim.
Karol.
Geliyor.
Hasan Ali baktı içeriye.
Geliyor.
Ortayı yaptı Hasan.
Geliyor gelmekte olan.
Savunmada Oğuz karşıladı. Kolovetsios. Atağa devam ediyor Kayserispor'un.
Bir iki dakika da geç gelmezsin ki abi.
Cardoso.
Bu bayağı da geç geliyor yani o zaman.
Soluna aldı.
Yani.
Ortayı yaptı. Ters bir dokunuş ve top ağlarda gol.
Aa!
Top ağlarda Djiku kendi kalesine atıyor. Çok ilginç bir an. Kayserispor farkı 2'ye indirdi değerli izleyiciler.
Ceku!
Herkesin bakışları arasında top Livakovic'in üzerinden
Ay böyle bir saçmalık olamaz.
Fenerbahçe bu akşam gol oldu yağıyor adeta.
açtı ve Fenerbahçe atakla gitti.
Kale fark etmiyor.
3
İşte çok
Kendisi
içeri bir dışarı.
ilginç bir an.
attı.
Mehter takımı gibi.
Djiku'nun dokunuşu.
3 ileri bir geri.
Livakovic topu bekliyordu ellerine doğru ama
Dokunmasa adam alacak lan topu.
Yani kaleci zaten şaşkınlık içerisinde böyle.
gözleriyle takip etmek zorunda kaldı.
Ne yapayım ben diyor.
Devamında üzerinden geçen bu topu.
Çok güzel gol oldu ama.
Kayserispor 3-1'e getirdi skoru
Yalan yok. Yani bu kadar net aşıttırma gol atılır yani.
Fenerbahçe'yi kale fark etmiyor.
ilk yarının son anlarında.
Rakip kale kendi kalesi.
Fenerbahçe gol yağmuruna devam ediyor. <laughs>
Bellona Kayserispor 1, Fenerbahçe 3.
Evet 3-1 çok enteresan.
İlk yarıda 4 gol oldu şu ana kadar değerli futbol severler.
Dördü de Fenerbahçe. <laughs>
Dördünü de Fenerbahçe attı.
Şimdi Ramazan.
Geliyor mu?
İlk yarı bitmeden yükleniyor yine Kayserispor.
Hadi. Oynayın çıkın üstüne.
Ama centilmen takımız.
Cardoso, Miguel Cardoso.
Bak 3 tane biz attık, bir tane de siz
Ay!
Orta geldi Livakovic.
atıyorsunuz zaten.
Ön direkte Bahoken.
Bahoken.
Hareketlendi orada. Topa vurmak istedi. Livakovic'te kaldı top. Bahoken.
Ah Bahoken be. Bir tık erken gelebilsen vuracak mısın?
Samet.
Yani ne yaparsa yaptı şimdi.
Şimdi Fred.
Zaten Kayseri zaten hiç top oynamıyor ki.
Fred derinlemesine oynadı En-Nesyri.
Bak adam gitti arkasına. Uyuyor ey Müslüm.
Dar bir açıda En-Nesyri, Kolovetsios. Kaptı topu En-Nesyri'den.
Uyuyorsun uyuyorsun ya. Adam arkandan geldi önünden topu aldı ya.
Kolovetsios. Hemen Baran Ali'ye. Baran Ali'den Bahoken'e. Bahoken tek top.
Ya ne yapıyorsunuz be?
Ramazan'ı düşürdü. Yerde kaldı Bahoken. Devam ediyor oyun. Hasan Ali.
Abi. Abi. Abi ne yapıyorsun orada?
Karol.
Karol yükseltti sağ kanatta Gökhan.
3-2 oldu. Geliyor.
Gökhan baktı ileriye. Yükseltti Gökhan savunma arkasına doğru.
Geldi. Geliyor.
Djiku geçit vermedi. Kostić.
Geliyor dedim.
Kostic çalım düşündü, kaybetti.
Ver ortaya.
Cardoso baktı içeriye.
Bahoken.
Yaptı Bahoken, top dışarıda. Karar out. Stefan Bahoken'le yaklaştı gole Kayserispor.
Ah Bahoken be.
Güzel çevirmiş aslında da istediği gibi vuramamış.
İşte Cardoso.
Abi korner o.
Kostic'in kaybettiği top sonrası Fenerbahçe kalesinde yaşanan tehlike.
Korner ya. Hadi Bahoken.
Taç kullanacak Fenerbahçe.
Küfür yok. Küfüre karşıyız. Bak sesler kısıldı, gördün mü? Taraftarın sesini alıyoruz hemen. Ya biraz daha çeki düzen verse hoca orta sahaya böyle şeye. Yani çeki düzen yok yani. Bir nizami şey yok yani Kayseri'de.
Herkesin bir Sanchez'i yok sevgilim, o yüzden.
Bizde de bu akşam Sanchez yok.
Kolovetsios.
O yüzden biz de dağılacağız. <laughs>
Taç yine Fenerbahçe'nin ve Direnç Tonusluoğlu ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler. 4 gol var Kayseri'de ilk yarıda.
Fenerbahçe'nin değişik bir futbolu. 4 gol var.
Fenerbahçe 3-1 önde giriyor soyunma odasına.
4'ünü de Fenerbahçe attı.
Biri kendi kalesi olmak üzere, üçü rakip ağları deldi ve Fenerbahçe'nin 3-1'lik üstünlüğüyle ilk yarıyı tamamladık arkadaşlar.
2 gol Oğuz Aydın'dan geldi Fenerbahçe'de. Diğer gol penaltıda Tadic'ten. Ve Djiku'nun bir gol var.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
43. dakikada Fenerbahçe
Kapatmasam.
Evet, nasıl şey yapamıyorsun? Geç yaptım mesela.
3-1 önde Kayserispor karşısında ilk yarının
Kayseri. Kayseri. Ne yapıyorsun? Bodozlama gittin.
Evet. Evet arkadaşlar, ikinci yarıda yine beraberiz. Maça başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, yorum yapıp beğeniyoruz ve en önemlisi de bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi izleyelim.
Cardoso yerden çıkarttı Mehdi Bourabia.
Çok kötü hareket.
Djiku
Harbiden ya.
Çok kötü hareket.
dokundu. Ali Karimi'de kaldı top. Ali Karimi açtı ayağından.
Sen daha da kötüsünü yaptın.
Tadic kademede bir korner daha. Kayserispor peş peşe köşe vuruşlarını kullanıyor.
Yarışıyorlar kim daha kötü oynar diye. <laughs> Kayseri'yle çok fena bir yarış içerisinde.
Kartal topun arkasında bu kez. Kartal'ın ortası.
Gol!
Livakovic gol! Kolovetsios!
Kolovesios!
Livakovic!
Boş kaleci Livakovic. Boşa çıkan kaleci.
Onun dokunamadığı topa dokundu. Skoru 3-2'ye getirdi değerli izleyiciler.
Aferin Kayseri. Uyuyan Kayseri. Ya aman. Ne olacak? Çok bir değişiklik olmaz.
Kolovetsios farkı 1'e indirdi
3-2 biter.
Kuvvetle muhtemel de.
Kayseri'de.
En azından bir kendine gelir.
İşte Kartal'ın ortası.
Ha bu Livakovic niye böyle boş işler yapıyor ki?
Boşa çıkan Livakovic.
Baksana bak bak. Bak bu nasıl boşa çıkıyor bak.
Kolovetsios bu hatayı affetmedi bizi.
Bak onu topu nasıl yumruklayamıyorsun lan?
Farkı 1'e indirdi.
Yani çok enteresan.
Yani o topu öyle bir yumruk vurman lazım ki Samet'i bile devirmen lazım yere yani.
Son golünü yine Fenerbahçe'ye atmıştı.
Öyle çıkman lazım yani.
Süper Lig'de Kolovetsios.
Ya da çıkma abi.
Skor 3-2'ye geldi Kayseri'de değerli izleyiciler.
Yani şu kötü Kayseri'den
En-Nesyri dokundu. Fenerbahçeli oyuncular başladılar tekrar.
bütün değişiklikler yalan oldu.
<laughs>
3-0'dan 3-2'ye geldi skor Kayseri'de.
Keşke İsmail'i 10 dakika önce soksaydım diyor. Tamam Ali Kaldırım.
Orta geldi kafa.
Vur!
Ceza sahası.
Allah seni kahretmeye.
Ardından bir müdahale daha.
Ay neler oluyor?
Bu arada bayrak kalktı.
Offside.
Offside. Bayrak havada, karar offside. Heyecan üst düzeyde. Çıkarttı tehlikeli bölgeden Mert Hakan şimdi.
Allah.
Kontrol etti Mert Hakan.
İşte gitti Mert Hakan attırdı golü. At Mert Hakan, at Mert Hakan.
Hızlı hücum fırsatı Fenerbahçe için döndü sağ kanada.
Ay vay vay.
Dušan Tadic. 3 oyuncuyla geldi Fenerbahçe.
Kayseri.
En-Nesyri gol! Karşı
Tebrikler
Yapacak bir şey yok.
karşıya
Fenerbahçe.
Verecek misin şimdi?
En-Nesyri attı golü, farkı yine 2'ye çıkarttı. Savunmada az kişiyle yakalandı Kayseri.
Az kişi kimse yoktu lan.
Üçüncü bölgeye çok çabuk geldi Fenerbahçe. Üçüncü golü arayan Kayserispor dördüncü golü kalesinde gördü.
Mert Hakan yine <laughs> Mert Hakan.
En-Nesyri.
Evet 4 oldu arkadaşlar Fenerbahçe.
Fenerbahçe 4-2'ye getirdi skoru.
4-2'lik skorun 5 golü Fenerbahçe'ye ait.
Ligde
Galatasaray maçında yok.
Sarılmış mı ya? Ayağına takılmış.
Onun ayağına takılmış ya. Faul ama ya. Ne yaparsan yap, arkadan yapma.
Arkadan vurduysan kusurlusun.
Çaykur Rizespor
Yani onu söyleyecektim,
<laughs>
mücadelesinde görev yapamayacak Miguel Cardoso haftaya.
ağzımdan aldım. Arkadan vurduğundan kusurlusun kardeşim.
Fred.
At gitti Oğuz gitti be.
Fred aradan bıraktı Mert Müldür'e. Mert geçişte tuttu.
Hadi Mert.
Mert hareketli. Baktı içeriye Mert.
Bak öyle bu tarafa.
Ortayı yaptı. Savunmada müdahale.
Ay! Szymański vurdu.
Arka tarafta Kostic ve gol!
Vur. Gol.
Filip Kostic!
Aferin Kostić.
Fenerbahçe'nin 5. golü.
Aferin Mert.
Filip Kostic İlk golünü attı Fenerbahçe formasıyla.
Kayseri yok zaten. Neyini Kayseri tutayım da şey yapayım yani. Abi oynuyor yani.
İlklerin günü, ilklerin maçı Fenerbahçe adına.
Oymayanı şey offside var burada bence. Yani yapacak bir şey yok yani.
Oğuz Aydın'ın ilk golünün ardından Kostic de Fenerbahçe formasıyla ilk golünü
Ya bunun arka tarafı nerede? Dördü de içerideler.
Ben göremiyorum hep şey.
böyle atıyor değerli izleyiciler.
Aman.
Abi böyle yani bir defans hattı yok yani.
Mert'in ortası, Filip Kostic'in golü, farkı bir kez daha 3'e çıkarttı Fenerbahçe.
Bir bloğu yok yani bunların yani. Böyle arka taraf bomboş. Senin nerede abi sağ bekin nerede yani?
Sağ bek o ne ki ne? <laughs>
Sert vuruyor. Çizgi üzerinde Mehdi Bourabia çıkaramıyor bu topu.
Fenerler çıkıyor. Yok arkadaşım ha ya. Kayseri zaten yok. Fenerbahçe'de oynadı. Hakkıyla yeniyor.
Skor 5-2'ye geldi Kayseri'de.
Bunun introsunu verecek mi merak ediyorum.
Vermeyecek.
Offside çünkü.
Evet, dakika 95 zaten bitti. Verir mi?
Offside çünkü. Offside. Net offside Mert Müldür. İntrosunu versin öyle inanacağım olmadığına. İntrosunu vereceksin ama.
Karol.
Vermeyecek.
Bunun introsunu vermezsen kusura bakma yani.
Gökhan. Gökhan sıyrıldı Kostic'ten. Gökhan şimdi ona doğru ayak koydu Samet. Djiku. Amrabat.
Aynen Beşiktaş'ta kaleciler.
Fenerbahçe bu sezon ikinci kez bir maçta 5 gol atmış oldu.
Lay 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 lay.
Daha önce Rize deplasmanında da yine 5 gol kaydetmişti Sarı Lacivertliler.
Haydi bastır lan. Abi 10 tane atalım da şey. Abi bulduğunu atsınlar abi.
Yine bir deplasmanda
Bodrum'a mı?
Ha?
5 gol buldular.
Bodrum'a mı?
Bodrum'a da gittik beraber.
Oynasınlar kardeşim, yapacak bir şey yok. Oynayabiliyorsan oynayacaksın.
Gökhan son lig golünü 2023 yılının Mart ayında atmıştı Filip Kostic.
6 geliyor, 6 6.
Juventus formasıyla Inter'e kaydetmişti golünü.
O zamandan beri ilk defa mı gol atıyor?
1,5 yıl sonra yaklaşık olarak bir lig maçında gol atmış oldu Kostic. Şimdi Ailton. Ailton sıyrıldı Ailton.
Gol!
Ailton!
Livakovic ve korner.
Uuu!
Müthiş bir şut geldi Ailton'dan.
Müthiş bir şut Ailton.
Köşeye giden topa nefis uzandı. Livakovic. Mert'ten böyle sıyrıldı. Falsolu uzak köşeye doğru. Harika bir vuruş. Harika bir kurtarış Livakovic'ten. İki nefis hareket, bir spiker klasiği olarak burada kullanmış olalım.
Nefis bir plonjon. Plonjon.
Siktir ya, 6 olmuş.
Karol. Şimdi Oğuz geniş
Geliyor zaten, geliyor.
Geliyor.
alanda topla buluştu Oğuz.
Oğuz mu attı? Oğuz attı.
Geliyor.
Oğuz atıyor.
88. dakika.
Hadi Oğuz, hat-trick.
Destek geldi
Hadi
Szymański.
Oğuz'a.
oğlum.
Oğuz ceza sahası içi
Aferin Oğuz. Vur gol olsun.
Hadi Oğuz.
sıyrıldı. Oğuz çevirdi.
Szymański.
Aferin Szymański'ye.
Hiçbir şey yapmasına gerek yok.
Boş kaleye bıraktı Szymański. Kariyerinin en kolay gollerinden birini attırdı Oğuz ona.
Aferin Oğuz sana be. Sen benim gözümde 3. gol atmış varsayılıyorsun.
6.
Bence de
gol.
Hat-trick yapmışsın sen bu akşam.
üçlü şu an yaptı.
Orada yazmasına gerek yok yani.
İki golünün yanına bir de asist ekledi Oğuz.
Aferin Oğuz. Kontrayla oynuyor zaten Fenerbahçe.
Szymański
Yani
Kayseri'ye baksana 11'i de şeyde ya.
6-2'ye getirdi skoru.
Fenerbahçe'de oğlum neyin peşindesiniz ya?
İkinci yarının başında farkı 1'e indirdi yanda Kayserispor.
belki bir top gelir de içeri sokarız diye.
Ya bir anda 10 dakikada maçı 6'ya getirdiniz yani.
Puan çıkardı adına umutlanmıştı. Üçüncü golü arıyordu ama savunmada az kişiyle yakalandığı bir pozisyonda dördüncü golü gördü.
Aferin Oğuz. Bravo Oğuz.
Ve sonrasında da Fenerbahçe farkı daha da açmayı başardı. 3 puanı adeta avuçlarının içine aldı Szymański.
Çok kötüler abi, izliyorlar ya hepsi. Bu kadar kötü olmaz ya. Bak attığı için yediği çalıma bak.
Oğuz Aydın maçın oyuncusu olmaya aday bir performans.
Bırakıyor bir de yani hiç. Bravo, aday olsun tabii.
İlk kez ilk 11'de çıktığı maçta 2 gol attı, bir asist yaptı ve
Aferin Oğuz. Bravo koçum.
Bence de helal olsun vallahi.
oyundan çıktı.
Tebrik ediyorum. En çok da seni Oğuz.
Amrabat'la birlikte kenara geldi Oğuz Aydın. Levent oyunda İsmail Yüksek'le birlikte.
Bu sezon bir Süper Lig maçında 6 gol atan ilk takım oldu aynı zamanda Fenerbahçe.
Oho, kendi başına iş yapmaya çalışıyorlar bak. Kayseri futbolcu kendi başına. O dönüyor, oradan geçmeye çalışıyor, oradan geçmeye çalışıyor. Tamam, tamamen
Serbest vuruş kullanacak Kayserispor.
takım değil bu. Anladın mı? Takım oyunu yok sahada.
Ya bak.
Takım oyunu yok. Bireysel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar işte. Verdiği iki sarı kartla maç bitti zaten.
Karol döndü. Bıraktı Burabya'ya.
O da pastanın üstündeki çilek oldu işte.
Gökhan. Lionel Karol tekrar. Karol'ün ortası geldi. Nazon çeviremedi kafayla. Edin Dzeko. Szymański. Tadic kazandırdı Edin Dzeko'ya.
Yani Tadic'in atamayacağı pas attı.
Edin Dzeko uzaktan Bilal'i avlamak istedi.
Oo!
Direkt çarptı. Müthiş bir an, inanılmaz bir an.
Oo! İnanılmaz bir şey oldu.
Yaklaşık 45 metreden
Oy oy oy.
Ne yaptın oğlum sen lan?
Bilal'i geçmeye çok yaklaştı Edin Dzeko.
Ayakta şapka çıkaracaksın buna.
Hatta 50 metre diyelim şuna.
Şapka.
Harbiden ha.
Müthiş bir pozisyon.
Müthiş müthiş.
Çıkar şapkanı.
Kendi yarı sahasında topla buluştu. İlk metresinde Kayseri yarı alanında topu
Müthiş. Harika vurdu be. Harika be.
Harbiden ha.
böyle yolladı. Ufacık bir müdahalesi var.
Lan bir gol olsaydı var ya efsane olurdu ha.
Parmaklarının ucuyla Bilal'in belki de bu müdahale ağlara gitmesini engellemiş olabilir.
Abi işte adam Edin Dzeko boşuna olmuyor. Bu ismi almıyor boşuna. Bu kariyeri boşuna yaratmıyor kendine.
İsmail. Kolovetsios.
Mükemmel pozisyondu. Her şeyi unutun. Akılda bu kalsın sadece.
Samet hücum hattında Edin Dzeko.
Her şeyi unut, akılda bu kalsın.
Tadic.
Yedi mi?
Szymański. Szymański ortaya çevirmek istedi Bilal. Bilal yükseltti topu.
Bak bak. Mert Hakan En-Nesyri'yle dalga geçiyor.
Yedek kulübesinde Fenerbahçeli oyuncular keyifli.
<laughs> Niye keyifli olmasın adam abi?
Ekranlarınıza yansıdı az önce.
6 tane atmış. Güzel de futbol oynamışlar.
Ailton'la artık son bir fırsat Kayseri için.
Hatta 7 tane attı. <laughs>
Ailton.
7 olmaz bu maç bitmez.
Ailton çevirdi ortaya Samet. Ve Direnç Tonusluoğlu son düdüğü çaldı. 3 puan Fenerbahçe'nin 6-2 mağlup ediyor. Deplasmanda Bellona Kayserispor'u Fenerbahçe.
Güzel futbol. Mükemmel futbol değil ama güzel futbol. Gerekeni yaptı.
8 gol Kayseri'de.
Skoru aldı. Oğuz Aydın mükemmel. Yani Mert Hakan da bu akşam değişik şeyler yapmayıp top oynamaya karar vermiş.
İkinci yarının başında özellikle heyecan bir hayli üst düzeye çıktı. 3-0'dan 3-2'ye getirdi Kayserispor.
O yüzden Fenerbahçe bu akşam bu galibiyeti hak etti.
Üçüncü gol için, beraberlik golü için de.